Merhaba, soğuktan içimizin üşüyeceği ve çeşitli zorluklarla mücadele edeceğimiz ruhsal maceramıza hoş geldiniz. Ana karakterimiz olan Albert White, yaşayacağı maceradan habersiz bir şekilde uyurken ben de sizlere onun özelliklerini anlatayım. Bir park korucusu olan Albert, küçüklüğünden beri arabalara hiç ilgi duymayan, ormanı ve marangozluğu seven, çoğunlukla işleri iyi ve yolunda olan birisi. Kendisi yaklaşık 3 ay önce işi için Muldraugh'a taşındı ve burada küçük bir ev kiraladı. Geçtiğimiz son birkaç günde çeşitli haber kaynaklarında ölümcül virüs ve soğuk başlıkları yer aldı. Albert bunların hiçbirini ciddiye almadı. Zaten ormana kaçmak, insanlardan uzaklaşmak için bir bahane arıyordu. Artık Albert'ın geçmişini, onun kim olduğunu biliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki artık maceramıza başlayabiliriz. Zombiler ve dondurucu soğuk. İkisi için de bir plana ihtiyacım var. Etkili bir silahım yok ve sayıları çok fazla. Başka bir plan gerek. Ara sıra kamp yapmak için kullandığım şehrin üstündeki ormanda yer alan ufak bir kulübe. İçerisindeki soba ile ısınabilir, zombilerden de saklanabilirim. Fakat oraya elim boş gidemem. Yol üstündeki evlerden toplayabildiğim kadar kaynak toplamalıyım. Gruplarla savaşmaktan kaçınsam da teke tek de hepsini alt edebilirim. Bakıldığında tek tehdit zombilermiş gibi gözükse de vücudumu kaskatı kesen ve yavaşlatan, beni ölümle sınayan bir soğuk var. Evlerin arasındaki mesafe kısa da olsa hipotermi riski her zaman var. Bu sebeple girdiğim her evde bir süre ısınmaya çalışmam gerek. Elektrikler kesik olduğu için ısıtma sistemi çalışmıyor. Hipotermi olmasam da hala hastalık geçirebilirim. Tek yapmam gereken ilerlemeye devam etmek ve kulübeye ulaşana dek hayatta kalmak. Şehrin çıkışına ilerlediğimde toplamda 4 evi gezmiş, tornavida, çekiç ve testere gibi aletler bulmuştum. Yiyecek olarak pek bir şey çıkmasa da ilerlemeye devam etmem gerekiyordu. Artık geri dönemezdim. Atladığım her çitin arkasında ve döndüğüm her bir köşede daha fazla zombiyle karşılaştım. Soğuktan dolayı yavaşlamış olsalar da onlarla savaşmak imkansızdı. Bu imkansızlıkta yapılabilecek en cesur hareketi yaptım. Arkama bile bakmadan koştum ve kaçtım. Başta toplayabildiğim kadar eşya toplamaya çalışıyordum ancak yaşanan bu yakın temastan sonra tek amacım buradan sağ kurtulmak oldu. Ne de olsa istediğim zaman buraya geri dönebilir, almam gereken şeyleri alabilirdim. Ancak ısırılırsam bunun geri dönüşü olmazdı. Ormana yaklaştığımda peşimde büyük bir zombi sürüsü vardı. Bütün şehrin ilgisini çekmiş olmam bir yana, ormanın içi de aynı şekilde zombi kaynıyordu. Dikkatli şekilde ağaçların arasında hareket ettim fakat dikkatim bir noktaya kadar yeterli oldu. Görüşümü kapatan çalılar ve ağaçlar sebebiyle bir zombinin saldırısına uğradım. Ufak bir sıyrık ile atlattığım bu saldırı bana büyük bir ders oldu. Çalı ve ağaçların etrafından dolanarak zombilere izimi kaybettirdim. Şehirde yırttığım kıyafetlerle yaramı sardım.
Şehirden yeteri kadar yemek toplayamamıştım. Bu yüzden kulübeye doğru giderken ormanda araştırma yapmaya karar verdim. Yerde bulduğum mantarları, böğürtlenleri, sarımsakları ve diğer bitkileri topladım. Ormanın içinde 3 saat kadar yol aldıktan sonra bir ana yola ulaştım. Sıcaklık -43 dereceye kadar düşmüştü. Hasta olmuştum ve yorgun bir haldeydim. Fakat en büyük düşmanım hipotermiydi. Sığınacak bir yer lazımdı. O esnada karşıma ufak bir odunculuk bölgesi çıktı. Hızlı adımlarla görebildiğim tek konteynere koşmaya başladım. Önümdeki metal çit, ölümüm ve yaşamım arasındaki tek çizgiydi. İçeri girmeyi başardığımda tamamen tükenmiş bir haldeydim. Aç, yorgun ve hasta bir şekilde yere oturdum. Ormanda topladığım böğürtlenleri ve çeşitli sebzeleri yemeye başladım. Dinlenmeden ve kendimi biraz da olsa toparlamadan başka bir yere gitmem mümkün değildi. Bu yüzden geceyi bu prefabrik binanın içinde geçirmeye karar verdim. Sabahın ilk ışıklarıyla harekete geçtim. Kafamdaki plana sadık kalma konusunda kararlıydım. Odun kesim alanından çıktıktan sonra karşıma McCoy Odunculuk Fabrikası çıktı. Bu binanın içinde işime yarayabilecek olan balta, kürek ve benzeri alet edevat olabilirdi. Dikkatli bir şekilde zombilerin yanından geçtim ve içeri girip kapıyı arkamdan kapattım. Düşündüğüm gibi içeride iki tane balta bulmuştum. Ancak ikisinin de kondisyonu çok düşüktü. Baltanın yanı sıra iki tane çivi kutusu ve silah olarak kullanabileceğim bir kazma buldum. Ne yazık ki deponun geri kalanını araştıracak vaktim olmamıştı. Bunun yanında üzerim çok ağır olduğu için kitapları geride bırakmak zorunda kaldım. Kapılar kırılmış, dışarıda biriken zombiler içeriye akın etmeye başlamıştı. Yapabileceğim tek şey arka kapıyı kullanarak buradan çıkmak, kulübeye doğru olan macerama devam etmekti. Bir kez daha ormandaydım. Dürüst olmam gerekirse bu büyük ormanın içinde kaybolmuştum. Kaybettiğim yolumu tekrar bulmaya çalışırken bir yandan da toplayıcılık yapmaya karar verdim. Biraz daha ilerledikten sonra kendimi açıklık bir alanda buldum. Açıklık alandaki şekilleri kullanarak yolumu buldum ve nihayetinde kulübeye vardım. Ön kapı kilitli olduğu için arka camı kullanmak zorunda kaldım. İçerisi tam da bıraktığım gibiydi. Antik bir soba, bir radyo, küçük bir yatak ve dolaplar vardı. Üstümdeki ağırlığın bir kısmını yatağımın başındaki sandığa bırakmaya karar verdim. İlerleyen zamanlarda evin içini düzenleyecektim. Bu geçici bir şeydi. Eşyaları düzenledikten sonra yorgun olduğum için uyumaya karar verdim. Uyuyup dinlenmek, hastalığımdan bir an önce kurtulmak istiyordum. Gözlerimi sakin bir şekilde yağan kara açtım. İçerisi buz tutmuştu. Yolculuğum esnasında topladığım kütükleri kalasa çevirdim. Kalaslardan birini deldim. Deldiğim bu kalas ve bir çubuk yardımıyla sobada ateş yakacaktım. Nihayet huzur. Donarak geçirdiğim günlerin ardından ateşin başında oturmak çok iyi gelmişti. Hem soğukla hem de kendimle mücadele edip buraya kadar gelmek beni mutlu etti. Sabah erkenden kalktım ve tencereme su doldurdum. Ormanda topladığım yabani soğanları kestim ve bir soğan yahnisi yaptım.
Pişen yahniyi yedim. Yahninin sıcak olması ve besin değerinin yüksek olması iyileşmeme yardım edecekti. Dışarıdaki kar fırtınası şiddetini arttırdığı için dışarı çıkmaktan vazgeçtim ve oturup beklemeye karar verdim. Fakat kısa bir süre içinde beklemenin bir çözüm olmadığını fark ettim. Dışarı çıktım ve evimin etrafında toplayabildiğim her şeyi toplamaya başladım. Sinir otu ve ginseng gibi bitkileri şu an için kullanmama gerek olmasa da ilerisi için saklamaya karar verdim. Kıyametin ortasında huzur aramak imkansız gibi gelse de aslında fazlasıyla basitti. Çevreme baktığımda gördüğüm ağaçlar, yeşillikler, karın yağışı ve rüzgarın yüzüme çarpışı saf huzurdu. 3 saat kadar toplayıcılık yaptıktan sonra topladığım besinlerden çorba yapmaya karar verdim. Mantar ve çeşitli otların olduğu çorbanın pişmesini beklerken sandalyemde oturdum ve ateşin başında ısınmaya çalıştım. Yaptığım yemekler karnımı doyursa da kalori açığımı kapatmıyordu. Kalori açığımın kapanmaması ise uzun vadede kilo vermeme, güçten ve enerjiden düşmeme sebep olabilirdi. Başka bir plana ihtiyacım vardı. Gece olduğunda kulübeden hiç çıkmadığım için yorgun değildim. Ateşin başına geçtim ve spor yapmaya başladım. Yaptığım spor vücut ısımı yükseltecek, ateşle birlikte daha çok ısınmamı sağlayacaktı. Sabah olduğunda daha fazla beklememeye karar verdim. Kulübenin üstündeki açıklığa gidecek, açıklıktan bir yol aramaya çalışacaktım. Saatlerce etrafta yürüdüm. Fırtınanın etkisiyle görmem çok zorlaşıyordu fakat nihayetinde bir çiftlik evine çıktım. Çiftlik evinin büyük bir deposu vardı. İlk iş olarak oranın camını denedim ve içeriye girdim. İçeride kayda değer hiçbir şey bulamamıştım. Bu sebeple hızlı bir şekilde çıktım ve çiftlik evine doğru ilerlemeye başladım. Evin eski sahipleri hala içerideydi. Beni gördüler ve camlara, kapılara vurmaya başladılar. Çok geçmeden mutfak camı kırılmış, içeridekiler dışarı çıkmaya başlamıştı. Büyük bir dikkatle teker teker temizlemeye başladım. Evi temizledikten sonra dolaplara bakmaya başladım. Gazoz, cips, konserve yemekler, şaraplar ve konserve açacağı buldum. Kamp ateşi yakmak için oduna ihtiyacım vardı. Geldiğim ormana doğru yürüdüm ve yerde bulduğum dalları topladım. Yeteri kadar malzeme topladıktan sonra çiftlik evin yanındaki depoya döndüm ve ateşimi yaktım. Başına oturdum. Isınmaya başladım. Gün içinde pek fazla hareket etmesem de soğuk yüzünden yorgun düşüyordum. Bu yüzden bol bol dinlenmeye, sıcak ortamlara ihtiyaç duyuyordum.
Sabah olduğunda deponun önündeki arabaları araştırmak için dışarı çıktım. İçlerinde bir şey yoktu fakat birinin benzini vardı. Boş şarap şişesine benzin doldurdum. Tarlanın alt tarafında kalan karla kaplanmış yoldan aşağıya doğru devam ettim. Karşıma büyük bir bina çıktı. Çiftçilerin kullandığı bir depoya benziyordu. İçeri girmek için kaba kuvvet kullanmam gerekti. Camı kırdım, temizledim ve içeriye girdim. İki tane zombiyle karşılaştım. Aralarında fazlasıyla mesafe olduğu için ikisini de kolaylıkla hallettim. Zombileri temizledikten sonra depoyu araştırdım. Birkaç tohum paketi, iki çuval taze havuç ve çuvallar dolusu bayat sebze meyve dışında hiçbir şey yoktu. Daha fazla zaman kaybetmek istemedim. Kar fırtınası da yokken hızlı bir şekilde yol alabilir, evime geri dönebilirdim. Eve ulaştığımda üzerimdeki ağırlıktan dolayı yorgundum. Fakat dinlenmeden tarla yapmaya karar verdim. Öncelikli olarak evimin önündeki araziyi temizledim. Kazmamı kullanarak tohumları ekebileceğim çizgiler oluşturdum. Tarlanın hem kuyuya hem de kulübeye yakın olmasını fakat ayak altında olmamasını istediğim için burayı tercih ettim. Tohumları ekip suladıktan sonra bir sonraki projeme geçmek için ağaç kesmeye başladım. Depodan aldığım havuç çuvalları ile kendime güzel bir çorba yaptım. Çalışmanın yanı sıra dinlenmek de önemliydi. Dünya ne kadar kötü olursa olsun ormanın kalbindeki bu küçük kulübe benim sığınağım olmuştu. Soğuk, açlık ve zombiler devamlı olarak peşimde olsa da ahşap kulübenin duvarları hepsini dışarıda tutuyor, bana huzur veriyordu. Bir insan bundan daha fazla ne isteyebilirdi? Sabah olduğunda bir kez daha yola koyuldum. Depodan bulduğum baltaların hepsi kırılmıştı. Projelerime devam etmek, evimi ve bahçemi genişletmek için baltaya ihtiyacım vardı. Yakınlarda balta bulabileceğim bir yer yoktu. Bu sebeple kendi baltamı kendim yapacaktım. Balta üretmek için bir dala, bir de taş parçasına ihtiyacım vardı. Ormanın içinde yaşadığım için dalı bulmak kolaydı. Fakat taş parçasını bulamıyordum. Taş parçasının rahatlıkla bulunabileceği yer asfalt yollardı. Bu sebeple tarlanın altında ve üstünde yer alan asfalt yolları gezecek, karın altında taş parçaları arayacaktım. Söylediğim gibi tarlanın etrafında gezerken ufak bir izci kampına denk geldim. Bu izci kampının içinde pek bir şey yoktu. Yine de merakıma yenik düştüm ve tüm binaları araştırmaya karar verdim. İzci kampının ortasında ufak bir alet deposu vardı. İçeride boş bir benzin bidonu, kaynak amlacı ve birkaç tel parçasından başka pek bir şey yoktu. Depodan çıkıp yan taraftaki camı zorladığımda kampın güvenlik alarmı çaldı. Bu alarmın ne kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Etraftaki zombileri benim evime doğru çekebilir, daha da kötüsü ormanın içine sokabilirdi. Ormanın içindeki zombiler buraya geliş gidişimde bana zarar verebilirdi. Birkaç taş parçasını cebime sıkıştırdım ve hızlı adımlarla evime döndüm.
Nihayetinde tarla projemi tamamlamıştım. Henüz birkaç gün olmasına rağmen bayağı bir ilerleme kaydetmiştim. Beni sıcak tutan bir kulübem ve sobam, su kaynağım olan bir kuyu, ufak bir tarlam vardı. Önümüzdeki birkaç haftada burada rahat edebilirdim. Ancak ilerleyen zamanlarda başka planlar düşünmem gerekecekti. Ormandan topladığım erzaklar kilomu korumam için yeterli değildi. Karnım tok ve sıcak bir şekilde yatıyordum fakat ilerleyen zamanlarda daha çok kilo kaybedecek, kaybettiğim kilolar sonucunda daha güçsüz düşecektim. Şu an bunları düşünmek için erkendi. Her şeyden önce yeni kıyafetlere ihtiyacım vardı. Üstümdeki ceket paramparçaydı. Yeni kıyafetler bulmadan hiçbir yere gidemezdim. Kısa mesafelerde bile bu kadar zorlanırken uzun mesafeleri kaldıramazdım. Bu düşünceler arasında uykuya daldım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başında yaptığım ufak duyuru kısmını burada yapmak, huzurlu bir ortamda sizlerle konuşmak istedim. Öncelikli olarak umarım iyisinizdir ve gününüz güzel geçiyordur. Videonun ilk birkaç dakikasında mikrofonun yerleşiminden kaynaklı ses problemleri olsa da sonrasında bunun farkına vardım ve düzeltmeye çalıştım. Bu durumun sizi rahatsız etmemesini umuyorum. Bu ve bu tarz içeriklerde daha sinematik bir anlatımla devam etmeyi planlıyorum. Oyun arayüzünü göstermekten ziyade tıpkı şu an izlediğiniz gibi bir açı ve anlatım olacak. Bunun hem sizin seyir zevkiniz hem de benim anlatımım için daha kolay olacağına inanıyorum. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Yorumlarınız ve fikirlerinizin benim için değerli olduğunu unutmayın. Bu yüzden sizlerin neler düşündüğünü görmek için devamlı olarak yorumları takip ettiğimi de bilmenizi isterim. Bunun yanında sohbet ve muhabbet etmek, ileride yapılacak aktivitelere katılmak isterseniz Discord sunucuma katılabilirsiniz. Linki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın.